Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam etmekte ve şimdi sizlere Trabzon'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden birine Yumakoğlu Ticaret'in konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Mustafa Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Hizmet ve ürünlerinizden bahsetmeden önce sizleri değerli izleyicilerimize tanıtmak adına sormak istiyorum. Mustafa Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektedir?
30-32 yıldır bu sektörde hizmet veriyoruz.
Tarih olarak verirsek?
89'dan beri bu işten uğraşıyoruz. Tecrübeliyiz bu işte.
Evet.
Yılın 365 günü bayram dahil açığız. Pazar günleri de hizmet veriyoruz.
Her gün açıksınız. Evet.
Her gün hizmet vermekteyiz.
Yumakoğlu Ticaret kaç yılında kuruldu ve burada verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Buradaki hizmetim 2000'den beri bu hizmeti kendi üç kardeşle beraber vermekteyiz.
Evet.
Trabzon'un muhtelif yerlerinde iş yerimiz var, dükkanlarımız, şubelerimiz var.
Hangi noktada şubeleriniz var?
Boztepe'de var, Çukurçayır'da var. İki tane şubemizle beraber hizmet vermekteyiz ve Trabzon'un her tarafına hizmeti getiriyoruz.
Bu hizmeti sağlamaktasınız. Kaç metrekarelik alanda çalışmaktasınız Mustafa Bey?
Şimdi biri 150 metrekare iş yerimizin, bir tanesi de 50 metrekare, 49 metrekare olmak üzere iki iş yerinde hizmet veriyoruz.
Kaç kişilik uzman kadroya sahipsiniz?
Şu anda 5 kişiyle beraber bu hizmeti vermekteyiz.
Efendim, çevre il ve ilçelere bu hizmeti sunduğunuzu belirtmiştik. Peki müşteriler size talep çıkartması doğrultusunda hangi iletişim adreslerinden ulaşabilirler efendim?
Şimdi telefon numaralarımız 5 tane telefon numaramız internet üzerinden de bulabilirler.
Tabii verebilirsiniz. Numaralarınızı alalım.
326 99 326 99 39 460 326 462 alan koduyla 326 52 67.
Evet, 462 alan koduyla. Evet Mustafa Bey, yapmış olduğunuz çalışmalarda sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Herkes tarafından bilinen işletme ve işletmecisiniz fakat bu sektörde yalnız değilsiniz.
Tabii.
Sizin gibi birçok firma bulunmakta.
Tabii.
Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir?
Şimdi öncelikle şey var. Müşteri memnuniyeti. Güler yüzlü olmak,
Güvenilir hizmet.
talebi en kısa sürede yerine getirmek bizim en başta gelen ve hiç kimseyi de bugüne kadar kırmadık. Saat 9-10'a kadar da gerektiği zaman çok acil durumlarda gece yarısı bile servis yaptığımız oluyor.
Ulaşım sağlayabiliyorsunuz.
Sağlıyoruz, getiriyoruz. Hiçbir müşterimizi bugüne kadar kırmadık. Hizmette kusurumuz yok. Öyle zannediyorum ve şikayet de almıyoruz.
Evet efendim.
Geleceğe yönelik plan ve projeleriniz var mı bunun akabinde?
Şimdi geleceğe yönelik belirli bir zamanlarda mesela aklımızda olan bir şey var. Şu anda fiyatları kendi kar amacımızdan geri çekip
Hı hı.
piyasaya bir indirimli olarak bir yıl taahhütlü
Evet.
tüp vermeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani bu şu anda olacak gibi bir şey. Şimdi promosyon ve indirimleri yaparak müşterimize daha ucuz, daha kaliteli hizmet sunmayı düşünüyoruz. Hedeflerimiz büyük. Yani Trabzon'da mümkün olduğunca hizmeti verdikten sonra zaten her şey arkasından geleceğini düşünüyoruz.
Başarı da arkasından geleceğini düşünüyorsunuz.
Önemli olan bu sektörde hizmet, hizmet, hizmet.
Evet efendim, buradan değerli müşterilerimize iletmek istediğiniz son bir mesaj var mıdır?
Bugüne kadar bize ekmek veren herkese teşekkür ediyorum. Bundan sonra da en iyi şekilde hizmetimizi devam ettirmek arzusu içerisindeyiz ve bu hevesle çalışıyoruz.
Herkesi Yumakoğlu Ticaret'e bekliyoruz.
Herkese teşekkür ediyorum. Bekliyoruz ve bütün müşterimize buradan teşekkürlerimi iletiyorum.
Henüz sizlerle tanışmamış değerli izleyicilerimize ben de sizlerin adına bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyiciler, Trabzon Yumakoğlu Ticaret'ten aktardığımızı belirtmiştik. Kaliteli sunum ve hizmetleriyle bu sektöre ihtiyacı olan herkesi beklemekteyiz efendim. Zaten gelinip görüldüğünde fazla da söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Bizi ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Mustafa Bey.
Sağ olun, sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Trabzon Yumakoğlu Ticaret'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.